Samsun'un Atakum ilçesinde Türk İş semtinde trafik yoğunluğunun olduğu bir cadde üzerinde namaz kılan bir genç etrafındakilere aldırmaksızın ibadetini yerine getirdi. Trafik yoğunluğunu bile dikkate almadan namazını kılan genci görenler hayretler içerisinde kaldı. Araçlar ise namaz kılan gencin sağından solundan geçip tek bir korna bile çalmadan ibadete saygı gösterip yollarına devam ettiler. Sosyal medyada paylaşılan cadde üzerinde namaz kılan bu gencin videosu ve etrafından korna çalmadan geçen araçların görüntüleri ekranlara böyle yansıdı.
Namaz mı?